Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere KCEX borsasını anlatacağım arkadaşlar. 100 dolar kazanabilirsiniz borsayla. İşlem ücreti en düşük borsa platformudur arkadaşlar. Yorumlar kısmında bıraktığım linkten kayıt olup kimlik doğrulaması yapmanız halinde 100 dolar ödülünüzü talep edebilirsiniz. Türkçe dile sahip global bir borsa arkadaşlar bu. Yani Binance diğer borsalar gibi değil. Kullanışı gayet basit arkadaşlar. Vadeli direktmen burada kaldıraç şekilde ayarlanıyor arkadaşlar. 50x şekilde. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım anlamışsınız. Anlamayan varsa yorumlara yazabilir arkadaşlar. Yardımcı olmaya çalışırım. Herkese bol şans, iyi günler.